yirmi senedir bekliyorduk yavrum. Sokaklarda su oluyordu, evlere giriyordu.
Burada yağmur yağdığında bayağı bir taşkınlar oluyordu. Burası bayağı bir göle çevriliyordu.
Bir zamanlar Büyükçekmece Dizdariye Mahallesi'nde işte bu gördüğünüz görüntüler yaşanıyordu. İSKİ ekipleri de bu problemi çözebilmek için E beş karayolu altından geçen atık su ve yağmur suyu hatlarını ayrıştırıyor. Böylece hem su taşkınlarının önüne geçilmiş olacak hem de denize atık suyun girişi engellenmiş olacak.
Sağlıklı bir çevre için bölgenin atık sularını Büyükçekmece İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisine ileten E beş karayolu geçişi imalatımıza başladık. Bu kapsamda yüz otuz iki metre iki adet fi bin dört yüz milimetre çapında imalat yapacağız.
Bütün cadde pis sular yani. Simsiyah, hem asfalt hem iki taraf yol. Arabalar geçerken etrafa saçıyor yani, öyle oluyordu. İnşallah öyle olmaz artık.
Denizlerimizi korumamız lazım zaten. Pis suyun akmaması da çok önemli burada. Tesisimiz de var zaten. O çok güzel oldu. Şu an memnunuz çalışmalardan.
Çalışmalarımız iki aşamalı olarak devam etmektedir. İlk aşamada Edirne-İstanbul istikameti trafiği yönlendirerek imalatlar tamamlanmış ve bu istikamet trafiğe açılmıştır. İkinci aşamada da İstanbul-Edirne istikameti trafik yönlendirmesi yapılarak imalatlar devam etmektedir. En yakın zamanda buradaki imalatı bitirerek mahalleyi de su baskınlarından kurtararak çalışmamızı tamamlamış olacağız.
İnşallah bütün temennimiz o bizim, beklentimiz o yani.
on altı milyon için çalışıyoruz.